Evet arkadaşlar, selamünaleyküm tekrardan. Yoldayız baba, jetır baba. Yok be, jetçi değiliz ya. Normal takocuyuz aga. Bir şey, bir şey böyle tıkır tıkır yapıyor bu arabada ama böyle bir çık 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 diye bir ses geliyor. Çözemedim onu. Evet, Sofya otobana doğru gidiyoruz ama Sofya otobanına girmeyeceğiz. Gürkova tarafından, Veliko Tırnova'dan direkt devam edeceğiz aga. Unutamadım. O şimdi korkacak şimdi. O selektör yaptım, o şimdi yavaşlayacak şimdi. İleride polis var diye. Yumurtlayacak o, yumurtlayacak şimdi. O, o ileri gidene kadar, polisi görene kadar yumurtlayacak aga. Ayrılamam gözlerimde, ayrılamam gözlerimde, ayrılamam gözlerimde, ayrılamam. Ay ay. Gene bir akşam yattık. Vallahi billahi. Dayıyla selamlaşalım. Kolega benim. Biz şu anda neredeyiz? Polyanova'dayız. Polyanova Harmanlı'ya doğru gidiyoruz arkadaşlar. Harmanlı'dan daha geçemedik Harmanlı'ya ama ileride güzel yollar olacak. Bulgar tarafında virajlı mirajlı. Orada videoyu devam ettirelim arkadaşlar. Bakalım. Rusçuk'a gidiyorum. Rusçuk, Rusçuk. Georgia'ya gidiyorum. Georgia, Romanya kapısına doğru devam. Hadi bakalım selametle arkadaşlar. İleride virajlı yollarda açacağım ben size. Burçaklar kahve yapıyoruz, kahve, kahve molası. Polisay mı geldi be? Polisay mı geldi be? Polis, polisay, polisay. Polisaylar gelecek be. E bu koltukta var ya, doğrudan alamet be. İyi mamuk kamastara. Onu bir kademe daha yukarı kaldırayım şöyle. Doğrudan bu manın koltuğu çok elamet ya. Bir kahve yapayım dedim. Bir de on beş dakika pauza yapayım dedim burada. on beş dakika bir pauza verelim. Kahve pişirelim. Çıkarken gene bir video modunda çıkarız ya. Çok güzel bir magistraladan ayrıldım ama o bahçe telefona yetişemedim çekme. Yapacak bir şey yok. Evet, Instagram m r nokta kose seksen dokuz olarak da takip edebilirsiniz arkadaşlar. Takipçi biraz azaldı. Vallahi.
Öyle bir parktayım ki şu anda var ya, orada adamı kesseler kimsenin haberi olmayacak. Vallahi şöyle bir etrafa bir baksanız hiçbir şey yok var. Mama da eyvah. Ya. Sesim de çok iyi, hasta hasta. <coughs> Hastayım ben, iyi gençler, geberiyorum. Vallahi geberiyorum gençler, hastayım. Hastayız ama sigara pap pap. İçeceğiz. Buradan yolluk bir cips mips bir şey ayarlayayım kendime. Evet, bir tane Doritos açalım. Yolda. Acılı cips. Ee, ya genelde ben kendim için söylüyorum. Acılı cips yediğim zaman yolda böyle bir uykum gelmiyor benim. Gerçi uyudum bugün bayağı da. İki posta uyudum bugün. Sabah gümrük geçtikten sonra parka girdim. Yattım, sonra uyandırdılar beni. Dedim hadi bir kahvaltı yapayım. Çıkardım, bir kahvaltı hazırladım arabada. Biraz böyle bakındım etrafıma, şeyime. Ondan sonra da direkt şey yaptım. Siz söyleyin. Bir uyudum. Akşama kalktım. Önümde Barsan A R C M A R C vardı. Onlar ağrımışlar, gitmişler. Ya giderken bir kapıyı vurmadı. Bırçet gidiyoruz da be. Hiç. Bir de Alman plaka ya, beni yabancı zannediyorlar. Dedim değiliz yabancı mı? Ey mumçe. Ee, öyle işte gençler. Hadi şu magistraladan çıkarken de bir video çekelim. Ondan sonra virajlı yollarda açacağım ben gene. Ha bakalım. Evet gençler, kahvemiz hazır. Hadi yavaştan çıkalım. Pap pap pap. Yavaştan çıkalım arkadaşlar.
You see me walking out in my stiletto, stiletto. The boy drives you crazy 'cause you don't know stiletto. If you ever see me coming by. You see me walking out in my stiletto, Stiletto. And boy, it drives you crazy 'cause you don't know stiletto. If you ever see me coming back.
Jetler baba.
Ooh, you see me walking out in my stilettos, and boy, it drives you crazy 'cause you don't know. If you ever see me coming back.
Leno, Leno,
Stiletto, you see me walking out in my stiletto, stiletto, and boy, it drives you crazy 'cause
Leno. Ha, şu ilerideki kamyonu da bir papapalayayım onu. Jet'e bağlayayım ben. Öndeki kamyonu da geçelim. Bu arada kahvemizden de bir yudum çekelim bakalım. Kokusu. Bu Jacobs Monarch'a bayılıyorum ya. Çok güzel kahve abi. Jacobs Monarch'ı ısrarla tavsiye ediyorum. Zelena, Zelena, Kokoiste. Turkish Airlines'ı bağlayalım mı ya? Benim nerede Turkish Airlines'ım? Hadi bakalım. Hadi be Mayka today be tipa Mayka today be.
Attention please. Turkish Airlines flight number T K two one five nine Istanbul is ready for departure. Passengers are requested to proceed to gate number three oh one A.
I'm from the dirt to the crooked letter S to C. When niggas slang that, you know when the ecstasy. Got a dirty frame rubber right next to me. For them bitch niggas wanna be testing me. Nigga best of we, nigga best believe. On this all chronic, ain't no stress in me. Check the cheese, nigga trust the cheese. Coming through in a big blue S U V. Rider, but a nigga be fucking enemy. Shoot kites to my niggas in the penitentiary. Rock me, rock me, nigga that can't stop me. Four club triple X, motherfucker swap me. Big Juicy, risky, yo, risky. Like Jay Quan, I'm stacked with no tipsy. Fans wanna match me, but they can't catch me. Claiming that swing, nigga, what's my name?
Amına koydum pelerasına bak. Ben gaz veriyorum o gaz veriyor. Ben gaz veriyorum o gaz veriyor. Ben gaz veriyorum o veriyor bak. Ana bir jete bağlattırmadılar bizi ya. Jatlar baba.
Samet Yıldırım Live.
I'm from the dirt to the crooked letter S to C. When niggas slang that, you know when the ecstasy. Got a dirty frame rubber right next to me. For them bitch niggas wanna be testing me. Nigga best of me, nigga best believe. On this all Chronic ain't no stress of me. Check the cheese, nigga, trust the G. Coming through in a big blue S U V.
Hadi bakalım virajlı yollara gidelim abi.
Got a nigga fucking in the
Evet arkadaşlar, şu anda yola devam edelim bir şekilde. İleride ne olacak göreceğiz bakalım. Şu anda Magistral'ına Trakya'dayız.
Mayday mayday, şarjım bitiyor hemşerim.
Eee telefonu şarjı dedi bitiyor. Mama dayba. Mama dayba. Şarj da bitiyor. Ey. Bin metrede stop diyor. Biz buradan sağa döneceğiz değil mi? Aynen. Çıkabiliriz ya. Sol boş. Okey. Soldan araba geliyordu da dedim çıkayım dedim. Ya, ta, araba değil de tır geliyordu işte. Dayı ne yapıyorsun be ya? Açmış dılgilerle geliyor ya. Uzunlarla geliyor amına. Tövbe estağfurullah ya. Önünü mü görmem be pederas? Romanet mamkama dayıva Romanet dayıva. Roman plakalı be. Buralar biraz sıkıntılı galiba arkadaşlar. Of. De ileride bir köy gibi bir yerden geçeceğiz. Kololoy geliyor bir de. Yol çalışması varmış ileride. Ay geç bakayım be. Eh mamkama star. Geçemeyecek diye aklı gitti be. Anasını sattım Stara Zagorlusu. Geçemeyecek diye aklı gitti mamkama stara teyvana gazana teyva. Ya bu Bulgar'ın yolları da çok sıkıntılı be. Allah billahi ya. İleride bir kololoy var diyor da. Şimdi yanlış bir yere girmeyelim arabayla. Blitzeller de açık zaten. Radar programlarımız açık. Bu radar programları Türkiye'de bile geçiyor ya. Çalışıyor ya. Vallahi şaşırdım ha. İstanbul'da bile kullandım ben onu. Bakın ileride ne var. E, Q gibi bir yere geldik bak. Ezora tarafından geçeceğiz. Tır diyor kırk kilometre diyor, on ton diyor. Bu niye böyle diyor be? Var mıdır kamera burada bilmiyorum ama bakacağız.
Aa, bak. Yuh mamkama starate bana. Yola bak hey. Emniyet kemeri olmasa tavana fırlayacağım. <coughs> Bereket emniyet kemeri takayım da fırlamayayım yukarı doğru. Maytap değil. Şu yola baksanıza, böyle yol mu olur be? Bunlar hiç. De Avrupa görün size Avrupa. Mamkama starate bana gazanata eva. Avrupa. İleride benzinlik varmış, bir tane de Kolaloy varmış. Kolaloy'a doğru geliyoruz. Nova Zagora'ya gelmişiz hey. Nova Zagora, Nova Zagora. Polisay mı bu be? Polis galiba. Tek farı yanıyor, tek farı yanma. Kim polis misin neysin be hey? Evet, Nova Zagora'ya geldik arkadaşlar. Tabelasında şey. E çok güzel Nova Zagora şey yapmışlar be. Ev mamkaması gavur yapmış be. Vallahi billahi gavur yapmış arkadaşlar. Düz karşıya geçeceğiz biz. Dayı sen de nasıl bir far açıyorsun öyle be. Eh mamkama be. Türk plaka o da da. Uzunlarla geliyor dayı ya. İleride yol çalışması var diyor. kırk kilometre diyor. Biz şimdi yanlış bir yola girmeyelim de. Bir de ondan ceza yemeyelim. Arkamdaki tırlar çok yavaş geliyor. Var bir şey burada ama. Hmm.
Of of. Sizi Nova Zagora'nın içinden gezdireyim açık dedim. Bu Bulgaristan partı iki part olur gene. İki part video yaparız arkadaşlar. Tek part olmaz. Arkamda tır geliyor Allah'tan, arkamda tır var. Küçük araba olsa diyeceğim polisay molisay olur. Arkamdan hani o yüzden pek hızlı hızlı da gidemiyoruz.
To proceed to gate number three o'clock.
From the letter S to C, when niggas slang that, pull up in the ecstasy. Got a big flamethrower right next to me. Little bitch niggas wanna be testing me. Nigga best to be, nigga best believe. On this all chronic, ain't no stress to me. Check the cheese, nigga trust the cheese. Coming through when I big blue S U V. Nigga, nigga, shoot kites to my niggas in the penitentiary. Nigga, they can't stop me.
Bir şey takır tukur ediyor ama ağaçlara vuruyoruz galiba. Aynen, dorsa ağaçlara vuruyor ya. Perde yırtmasın bari de. Ben ondan korkuyorum ya. Şimdi şey ağaçlar var ya. Şimdi biz buradan sola döneceğiz değil mi? Burgaz diyor ha, bizim buraya gidiyor lan. Ha, Rusya Veliko Tırnova diyor sol. Biz buradan soldan gideceğiz. Sliven aynen Rusya. Sağdan gitseydim bizim köye gidecektik de. Babam da oradaydı, en azından onu da görürdü. Sağ serbest mi? Ey, soldan da araba geliyor.
Metrede sabit hız kamerası.
Evet, sabit hız kamerası varmış ileride.
Niggas wanna be testing me. Nigga best to be, nigga best believe. On this all chronic, ain't no stress to me. Check the cheese, nigga trust the cheese. Coming through when I big blue S U V.
Veliko Tırnova sağdan. Okey.
Kites to my niggas in the penitentiary.
Nereden sağdan, buradan değil, bir sonrakinden aynen.
Club triple X keep on the swap me. Big Gypsy, risky, yo, risky. Like J. Ron, I'm stacked with no
yüz elli metrede sabit hız kamerası.
Tamam, biz o hız kamerasına gelmeyeceğiz.
name.
Evet, Nova Zagora'dan çıkıyoruz artık arkadaşlar. Rusya'ya doğru devam edeceğiz. Evet, bu videoyu burada şey yapalım. İleride devam ederiz gençler. Karanlık yol, şimdi ne çekeyim size? Evet arkadaşlar. <laughs> Bir on beş dakika mola verdim arkadaşlar da. Arabanın içinde temizleyeyim dedim. Bütün yukarıdaki şeyler bu komple aşağı düştü. Her yere. Teyp bir de benim sıkıntı oldu ya. Teypte bir şey var ama anlamadım ekranında. Bir gidiyor bir geliyor. Onu da çözemedim. Artık çözeriz onu da. Yavaştan çıkalım abi yola. on beşi yaptık abi. Ne oldu lan? Biri korna mı çalıyor? Hoppa. Telefon tutacağı bile düştü anasını satayım ya. Baksanıza telefon tutacağı düştü abi. Nasıl bir yoldan geçtiysem takır tukur takır tukur komple yukarıdaki şeyler aşağı indi arkadaşlar. Yani problem yani, anlatabildim mi? Çok gross problem. Biraz elde tutayım böyle arkadaşlar. Ondan sonracıma evet, Gürkova'ya geldik zaten. Ya on beşi burada yapayım dedim. otuz dakikada ileride bir yerde dururuz ya. Yani ileride fazla oyalanmayız. Ee, bu tako yetmeyecek bana şeye kadar. Rusçuk Park'a kadar. Tabi burası da Scania'nın yeri galiba. Park galiba burası ya. Tabi burada bir sürü güzel şeyler var burada. Tır parkları falan varmış. Güzel. Gaming Club falan. Oo. Anladım. Tamam, tamam. Anladım. Süpermarket. Evet, tabi böyle ileriden de sola doğru devam edeceğiz. Abi çok problem ya. Takır tukur takır tukur takır tukur. İçim dışıma çıktı. Yani inşallah arkadaki mobilyalara bir şey olmadı. Arabada mobilya var. Yük. İnşallah onlara bir şey olmadı. Onlara bir şey olduysa vallahi bilmem artık. Hiç kimse kusuruma bakmasın. Yapacak bir şeyim yok. Evet, karşıdan da tırlar da geliyor. Döneceğiz bir şekilde ama. Akbirlik. Çok güzel yılbaşı ağaçları süslemişler böyle. Hmm, biz buradan döneceğiz. Navigasyon da öyle gösteriyor. Aynen şöyle dönelim. Güzelce. Vallahi çok sıkıntı arkadaşlar ya.
Teo öndeki araba da ileride durmuş. Ben geride durdum, o ileride durmuş. Abi bütün milletin eşyaları düşüyor. Bütün milletin eşyaları düşüyor aşağı. Nasıl düşmesin abi? Telefon tutacağı dayanmadı ya. O derece söyleyeyim ya. Takır tukur takır tukur. Ya benim araba şöyle bir mevzusu var. Gümrükte e, benim araba bayağı hafif gözüküyor. Yani ruhsata göre atem ruhsatta altı yedi tonsa burada mesela dört ton falan çıkıyor benim boş ağırlık. Örnek veriyorum yani misal. Kadın şeyini söylemedi çünkü ben boş kantara girmedim. Bu arabaya çünkü şey ben uçakla gelip aldım bu arabayı. Yani boş ağırlığını bilmiyorum bunun. Hani gabarisini bilmiyorum şeyin boş ağırlığını. Ondan dolayı da ee, bilmediğimden yani bir, Çatalca gümrükte çocuk bana dedi, spetisyon dedi. Abi dedi bu eksi altı yüz altmış kilo çıkıyor. Dedim nasıl eksi altı yüz altmış? Vallahi dedi abi dedi. <coughs> Araban dedi eksi altı yüz altmış kilo eksiğim var dedi. <coughs> Dedim iyi bir şey değil mi bu dedim kanka dedim ya. Ağır olmasın, hafif olsun. Ama ruhsata göre hafifim. Ruhsatta biraz daha ağır şey yapıyor. Yani ruhsata göre hafifim abi. Alt, bir tona yakın hafifim. İşte mazot falan da aldık ama o da kâr etmedi. Bulgar'da da yok. Ha, Kapıkule'de aynen Türk tarafında gene abla dedi. Senin araban dedi niye hafif gözüküyor dedi. Ablacım dedim vallahi bilmiyorum dedim. Ben bu arabanın <coughs> pardon ya hastayım ya. Biraz öksürüyorum. Vallahi dedim bilmiyorum. Neden böyle diye. Ondan sonracığıma iyi tamam dedi, sıkıntı yok dedi. Tamam dedim ama inşallah Macar'da sıkıntı çıkmaz. Macar'da sıkıntı çıkarsa o problem. Neyse arkadaşlar ileride ben şey yapayım, şu telefon tutacağını falan ayarlayayım, düzgün bir şey yapayım. Ee, yani böyle biraz zor olacak tek elimde şey, tek elimde şey yapmak. Polis molis falan da görürse bir de ceza ile uğraşmayalım yani. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, Veliko Tırnova'ya gelmiş bulunmaktayız. <coughs> Yoruldum ya. Şu telefon tutacağını daha yapamadım. Öyle bir yollardan gidiyorum ki yani durmaya yerim yok yani, öyle söyleyeyim size. İnşallah burada sıkıntı olmaz diye tahmin ediyorum ama bakacağız bakalım. Ya hafif yağış da var şimdi havada. Yolda kayıyor biraz. Evet. Şöyle gidelim abi. O meşhur tünele geliyoruz şu anda. Evet, tam o tünelin içinden gireceğiz şimdi. Binalar üstümüzde kalıyor. E T S'de de vardı ya. Bakın görüyorsunuz mu? Bina üstümüzde.
Biz de buradan geçeceğiz. Şehrin üstünden geçiyoruz yani, öyle söyleyeyim. <laughs> Evet, arkamda biraz tır şeyi var arkadaşlar. Telefon elimde. Bakın şehri göstereyim size. Görüyorsunuz. Evet, bu şekilde devam. Arkamda tır falan geliyor arkadaşlar. Telefon elimde, virajda mirajda yollar falan oluyor. Bir de çukurlu mukurlu zıplaya <laughs> zıplaya gidiyor. Ee, şey yaparım size. Tekrardan ee, videoya devam ederiz arkadaşlar. İki, ikinci parta. Hadi bakalım.